Ashab-ı Kehf saraydaki işini kaybetti genç kardeşlerim. Onlar saraydaki işlerini kaybettiler. Saraydan mağaraya gittiler. Hem de Roma sarayı. Şu kitaplarda okuduğunuz Jüpiter'in bilmem hangi ilahların yönettiği Roma sarayını bıraktılar. Yılanların, akreplerin durduğu bir mağaraya gittiler. Unutmayın. Sarayda biri belediye başkanı, öbürü sağlık memuru, öbürü temizlik işleri müdürü gibi görevleri vardı. Kimi kralın yeğeniydi, öbürü kralın damadıydı. Bir numaraydılar. Evliydiler. Güzel kızlarla evlenmişlerdi. Hanımları vardı. Çocukları vardı. En azından 30-40 tane hizmetçileri vardı. Bıraktılar, Allah'a gitmek üzere nereye gittiler? Mağaraya. Sarayla mağara ne kadar zıt kelime. Sarayda yaşanırken eve bile gidilse kalite düşüklüğüdür bu. Gittikleri ev değil, mağara. Bir dağın tepesi. Ve o mağarada 300 yıl kaldılar. Adım soyadımda benim yanlışlık olabilir. Benim adım Nurettin olmayabilir mesela. Ben yanlış hatırlamış olabilirim. Benim hafsalam kaybolmuş da adımı ters söylüyor olabilirim de, onların 300 sene o mağarada beklediğinde asla tereddüt etmem. Adımdan tereddüt etsem ondan etmem. Niye? Allah 300 sene beklediler diyor. 300 yıl Allah'ın rızasını beklediler o mağarada. Aç, susuz, havasız, hiçbir şey yok ellerinde. Saraydan mağaraya, mağaradan arş-ı alaya çıktılar ama. Bu güzergah müthiş bir güzergah gençler. Ve bunu Allah Kur'an'ında niye sure ismi yaptı? Niye 10 sayfa Kur'an Kehf suresi diye hatırlanıyor? Niye Kehf kelimesi Kur'an-ı Kerim'in ortasında bir surenin sayfa başında hep var? Bu bir roman parçası mı? Bir hayal mi? Ütopya mı? Allah ne öğretiyor bize burada? Niye Allah Kur'an'ında onlar delikanlı adamdılar diyor? Allahu Ekber. İnnehum fityetun. Delikanlıydı onlar diyor. Yaşlı başlı hacı efendi değildiler. Delikanlı adamdılar. Adınız gibi bilesiniz ki sabaha kadar da namaz kılan adam da değildiler. Namaz nasıl kılacaksın? Roma takip ediyor. Gizli mizli belki bir ibadet yapıyorlardı.
Ama saraydan mağaraya, mağaradan Allah'ın arşına çıktılar. Arştaki Kur'an onları sahiplendi. Levh-i mahfuzda adları yazıldı.